Günaydın canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube'dan <clears throat> bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı ekleyip <clears throat> bildirimlere açmayı unutmuyorsunuz. Evet, ne yapıyoruz? Bugün eril ve dişilleri konuşturuyoruz. Hadi bakalım. Zamansız bir zamanda bizde etkileşimde olan can takipçilerimizin niyetine. Eril demiş ki bugün senden çocuğum olsun istiyorum. Yani o kadar derin ve güzel bir duygu var. Senle gerçekten ciddi düşünüyorum demiş. Dişil de buna karşı demiş ki evet biliyorum, biz birlikte bir yolda birbirimizi bulduk ve aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönüyoruz diye çok güzel bir karşılık vermiş. Eril diyor ki ben sana teslim oldum, aşka teslim oldum. Senin gibi bir kadın daha bulamam, her yerde ve her şeyde sen varsın derken dişil de diyor ki beni isteyen çok var etrafımda, kıskanma onları ama çünkü ben zaten sadece seni istiyorum demiş. Eril buna karşı demiş ki sen de bana ait olan tek kadınsın bu dünyada demiş. Ve dişil de ona cevaben ben de soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alacak, güneşim parlayacak ve ben de meyve açacağım demiş. Evet arkadaşlar, bugün baktığımız zaman eril ve dişil gerçekten birbirine karşı çok ciddi derin duygular besleyen bir çift ve ciddi anlamda geleceği düşünüp birbirlerinden bir de çocuk istiyorlar. Bundan daha iyi nasıl olur? Her şey gönlünüzce olsun, aşkla olsun, sevgiyle olsun. Hoşça kalın.